Merhaba sevgili arkadaşlar, bugünkü konumuz işçi problemleri. Sevgili arkadaşlar, işçi problemlerini çözerken dikkat etmemiz gereken temel ve önemli bir husus var. Arkadaşlar, eğer konumuz işçi problemi ise, yani biz işçi problemiyle ilgili bir soru çözüyorsak, yaptığımız tüm işlemleri birim zamana göre ayarlamalıyız. Bakın burası işin en önemli hususu. Soruyu çözerken kesinlikle kime göre ayarlama yapacağız? Birim zamana göre ayarlama yapacağız. Birim zamandan kastımız nedir arkadaşlar? Atıyorum bir gün yirmi dört saat, bir saat altmış dakika, bir dakika altmış saniye olsun. Burada Ali denen bir vatandaş alalım mesela. Ali bir işi on günde yapmış olsun. Bakın arkadaşlar, olayı kime göre çözümleyeceğiz? Birim zamana göre. Eğer Ali bu işi on günde yaparsa bir günde bu işin ne kadarını yapabilir? Yine Ali denen bir vatandaş bir işi yirmi dört saatte yaparsa Ali denen bu vatandaş bir saatte bu işin ne kadarını yapabilir? Bakın burası bizim için önemli bir husus. Yani verilen zamanı kime çevirmeniz gerekiyor? Birime çevirmeniz gerekiyor. Tekrar ediyorum, Ali bir işi on günde yaparsa bu işin bir günde ne kadarını yapar? Ya da Ali denen vatandaş bir işi yirmi dört saatte yaparsa bir saatte bu işin ne kadarını yapar? Yani yapılan tüm işlemleri birim zamana göre çevirerek yapmamız gerekiyor. Eğer buradaki birim zaman hususuna dikkat ederseniz soruların çözümünde kesinlikle sıkıntı yaşamazsınız. Yani biz yaptığımız tüm işlemleri birim zamana göre yapacağız. İsterseniz şimdi bunları örneklerle açıklayalım ve durumu daha iyi anlamaya çalışalım arkadaşlar. Tekrar ediyorum, tüm işlemleri birim zamana göre yapacağız arkadaşlar. Evet, şimdi başlayabiliriz. Evet arkadaşlar, ilk örneğimiz şu olsun. Ahmet bir işi on günde yapabiliyor. Bakın kıstas alacağımız zaman birimi ne olacak? Gün olacak arkadaşlar. Ahmet denen vatandaş bu işi on günde yapabiliyormuş. Bir günde işin kaçta kaçını yapar diye sormuş. Bakın işin bütününü ne olarak alacağız arkadaşlar? on gün olarak alacağız. Bir günde bu vatandaş bu işin ne kadarını yapar diye soracak olursak, bakın tüm işimiz on, yapılması istenen iş bir günlük iş. Demek ki bu vatandaş aslında bu işin bir bölü onunu yapacak arkadaşlar. Devam ediyorum. İki günde işin kaçta kaçını yapar? Bakın tüm işimiz kaç olarak verilmiş? on gün olarak verilmiş. Peki bu vatandaşın kaç günlük işini istemiş? iki günlük. O zaman ne yapmam lazım? iki bölü on. Hatta bunu böyle bırakmayıp sadeleştirebiliriz ve cevabın bir bölü beş olduğunu görebiliriz arkadaşlar. Tüm kıstaslar birime göre yapılacak. Devam ediyorum. üç günde işin kaçta kaçını yapar? Bakın arkadaşlar, tüm işimiz kaç gündü? on gündü. Devam ediyorum. Benden bu işin üç günlük kısmını, yani üç bölü onunu istemiş. Farklı bir şekilde aktarmak gerekirse on birimlik bir işiniz olduğunu farz edin arkadaşlar.
on parçaya bölüyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve on olmuş olsun. Bu vatandaş buradaki işin kaç parçasını yapmış olacak? üç parçasını, yani matematiksel olarak üç bölü onunu tamamlamış olacak. Devam ediyorum. X günde işin kaçta kaçını yapar? Bakın arkadaşlar, referans alacağımız zaman birimi ne olacak? on gün. Payda da bütün olarak on günü yazıyorum. Peki benden bu işin ne kadar kısmını istemiş? X günlük kısmını istemiş. O zaman pay kısmına ne yazıyorum? X bölü on. Demek ki on parçadan kaç tanesini yapacak? X tanesini yapacak. Temel mantığımız bu olacak arkadaşlar. Devam edelim. Buradaki ince ayrıntıya lütfen dikkat edelim arkadaşlar. Tüm soruları çözerken işlemlerimizi birim zamana göre yapıyoruz. Evet, şimdi Ahmet bir işi yirmi günde yapabiliyor. Bakın yine vatandaşımız Ahmet bu işi kaç günde yapacak? yirmi günde yapacak. Buna göre işin iki bölü beşini kaç günde yapar diye sorulmuş. Bakın iki bölü beş. İşin bütünü kaç gün olarak verilmiş? yirmi gün. Bakın arkadaşlar, bu soruyu çözmek için farklı farklı metotlar kullanabilirsiniz. Şöyle düşünebilirsiniz. İşin iki bölü beşini istemiş. Demek ki ben aslında buradaki işi beş bütün parça olarak düşünebilirim. Bakın birinci parça, ikinci parça, üçüncü parça, dört ve beşinci parça. Şimdi bu vatandaş bu işi kaç günde yapmış arkadaşım? yirmi günde yapmış. Demek ki bu vatandaş her bir parçayı kaç günde tamamlayacak? dört günde tamamlayacak arkadaşlar. Bakın buradaki her bir parçayı ne olarak alıyorum? dört gün olarak alıyorum. Birinci parça, ikinci parça, üç ve dört ve beşinci parça. Şimdi bu işin iki bölü beş ne demek arkadaşım? beş parçadan ikisini seç demek. Yani şuradaki kısmı tarıyorum. Bakın toplam kaç gün geçmiş oldu? sekiz gün geçmiş oldu. Demek ki bu adam sekiz günde bu işi bitirebiliyormuş. Bu işin mantıksal kısmı, isterseniz bir de bunu farklı bir şekilde gösterelim. Bakın işin tamamını beş bölü beş olarak alalım. Bu vatandaş bu işin beş bölü beşini, yani tamamını kaç gün yapıyormuş? yirmi günde yapıyormuş. Senden bu işin iki bölü beşini istemiş. E bu adam bunun iki bölü beşini de kaç günde yapsın? X günde yapmış olsun. Şimdi bunu yaptıktan sonra buradaki mantığımız doğru orantı mı ters orantı mı ona karar verelim arkadaşlar. Bakın çok iş çok günde biter, az iş az günde biter. Yani buradaki işin süresi azaldıkça işin bitme süresi de ne yapar? Azalır. Yani buradaki mantığımız ne olmalı? Doğru orantı olmalı. Yani ne yapacağım? İçler dışlar. X çarpı beş bölü beş eşittir yirmi çarpı iki bölü beş diyebilirsiniz. Buradan da x'i ne bulursunuz? sekiz bulursunuz arkadaşlar. İlk şıkkımızı bu şekilde değerlendirebiliriz. Bu da farklı bir çözüm metodu olarak değerlendirilebilir.
Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. İşin üç bölü dördünü kaç günde yapar diye sormuş. Artık çizim yapmak yerine orantı mantığıyla bu soruyu çözebiliriz. Bakın üç bölü dört. Bütün olarak verilen parçam ne olacak? dört. Bütün olarak verilen parçam beş. Bütün olarak verilen parçam ne olacak arkadaşlar? on olacak. O zaman şu mantıkla hareket edebilirim. Bu adam bu işin dört bölü dördünü yani tamamını kaç günde yapacak? yirmi günde yapacakmış. Sizden de bu işin üç bölü dördünü kaç günde yapacak diye sormuş. Buna da ne diyelim? X gün diyelim. Yine mantığımız ne olacak? Doğru orantı. Yani burada ne yapacağız? İçler dışlar yapacağız arkadaşlar. İçler dışlarımı yaptığım zaman cevabı ne bulacağım? X dediğim adam kime eşit olmuş olacak? yirmi çarpı üç bölü dört yani on beş olmuş olacak arkadaşlar. Temel mantığımız bu şekilde. Evet, son şıkkına bakalım. İşin yedi bölü onu. Bakın işin tamamını ne olarak kabul edeceğiz? on bölü on. Bu adam bu işin on bölü onunu yani tamamını kaç günde yapacak arkadaşım? yirmi günde yapacak. O zaman ben bu işin neyini bulacağım? yedi bölü onu. Bu da ne olmuş olsun? X gün olmuş olsun. Yine içler dışlar yaptığım zaman buradan da cevabın on dört olduğunu bulmuş olacağım. Farklı bir çözüm yöntemi istersen işin tamamı yirmi günde bitiyor. ona böldüğüm zaman her bir parça kaç günde bitecek? iki günde. Benden istediği yedi parça olduğu için yedi çarpı ikiden on dört diyebilirim. Bu da farklı bir çözüm metodu olarak kullanılabilir arkadaşlar. Evet, yeni bir soruyla devam edelim. Sorumuz şu arkadaşlar. Bir işin tamamını on iki gün, bakın işin bitme süresi ne olarak verilmiş? on iki gün olarak verilmiş. Bu işçi bu işin yarısını kaç günde bitirir diye sorulmuş. Şimdi arkadaşlar işin tamamı kaç günde bitecek? on iki günde bitecek. Bizden yarısını istemiş. Yani işin iki bölü ikisi. Yani bütünü kaç günde bitmiş? on iki günde bitmiş. Sizden de bu işin bir bölü ikisini istemiş arkadaşlar. Yani yarısını. İşin yarısını almak demek günü de yarıya düşürmek demektir. Aslında bu adam bu işi kaç günde yapacak? altı günde yapacakmış. Yani sorumuzun cevabı ne olacak arkadaşlar? Denizli. Az iş, az zaman, çok iş, çok zaman mantığıyla hareket edebilirsiniz. Çok iş demek, çok zaman demek, az iş demek, az zaman demek. Bunu bu şekilde değerlendirebilirsiniz. Evet, olay bu şekilde arkadaşlar. Mantığımız bu. İşçi problemleri rahatlıkla çözülebilecek bir problem tarzıdır. Rahat bir şekilde çözebilirsiniz arkadaşlar. Evet. Şimdi Olaya birazcık farklı açıdan, mantıksal açıdan yaklaşmaya çalışalım arkadaşlar. Bir işçi bir işi tek başına elli dört günde bitirebildiğine göre bu işçi hızını iki katına çıkarırsa bu işi kaç günde bitirir diye sormuş. Şimdi arkadaşlar şunu biliyoruz. Şimdi işçi sayısı, daha doğrusu bu işçi bu işi tek başına kaç günde yapmış? elli dört günde. Yani ben şu an bir işçiyle çalışıyorum ve bu işçi hızını iki katına çıkarırsa. Şimdi arkadaşlar hızınızı artırmanız demek işi kısa sürede bitirmeniz demek. Yani buradan şöyle bir sonuç çıkarabilirsiniz. Hızınız arttıkça işin bitme süresi ne yapar? Kısalır. Yani hız ile, bakın burada hız ile zaman arasında nasıl bir ilişki vardır ya da nasıl bir orantı vardır derseniz ters orantı vardır. Yani hızınızı artırdığınız ölçüde zamanı azaltırsınız. Şimdi bu vatandaş bu işi tek başına elli dört günde yapmış. Atıyorum buradaki işçimizin hızı ne olmuş olsun arkadaşlar? V olmuş olsun. Bu adam bu işi kaç günde yapmış? elli dört günde yapmış. Şimdi arkadaşlar burada tehlikeli bir nokta var. Lütfen buna dikkat edelim. İşçi hızını iki katına çıkarmış. Bakın iki katına çıkarmakla iki kat artırmak aynı şey değil. Bunu hatırlatalım. Hızınızı iki katına çıkarırsanız iki V'ye dönüşür. iki kat artırırsanız, bakın burası çok önemli. Zaten V kadar hızınız var. Üzerine iki V daha eklemeniz lazım. Yani hızınız kime çıkar? üç V. Ama sorumuz hızı iki katına çıkardığı için benim buradaki vatandaşı ne kabul etmem lazım? iki V kabul etmem lazım. Diyelim ki bu adam iki V hızıyla bu işi x günde bitirmiş olsun arkadaşlar. Şimdi buradaki orantının ters orantı olduğunu biliyorum. Ters orantıda mantık nedir? İfadeleri karşılıklı çarpmak arkadaşlar. Yani şu elli dört çarpı V eşittir iki V çarpı x olacak. Bakın V'leri tıklattım. O zaman elli dört eşittir ne oldu? iki x oldu. Yani x eşittir yirmi yedi olmuş oldu arkadaşlar. Şöyle de düşünebilirsiniz. Bakın hızın iki katına çıkması işin bitme süresini ne yapacaktı? Yarıya düşürecekti. Hatta isterseniz burada şunu da yapalım arkadaşlar. Vatandaşımızın hızı V olsun, işi elli dört günde bitirmiş olsun. Eğer hızını iki kat artırmış olsaydı artık kimle çalışacaktı? üç V ile çalışacaktı. Bakın hızı V'den kime çıktı? üç V'ye çıktı. Yani üç katına çıktı. O zaman işin bitme süresi aslında üçte birine düşecek. Yani on sekiz günde tamamlamış olacaktı arkadaşlar. Lütfen bu detaya dikkat edelim soruları çözerken. Önemli bir soruydu. Evet. Şimdi farklı bir soru tipiyle veya yeni bir soru tipiyle devam edelim arkadaşlar. Şimdi bir işi Ayşe tek başına kaç günde yapmış? otuz günde. Bakın burada referans alacağınız zaman dilimi ne olacak arkadaşlar? Gün olacak. Zaten genellikle iki farklı zaman dilimi kullanıyoruz. Ya gün kullanıyoruz ya da saat kullanıyoruz. Şimdi Ayşe denen vatandaş bu işi tek başına otuz günde yapıyorsa bakın Ayşe Bir günde bu işin ne kadarını yapar? Önce ona bakalım. Bakın Ayşe bir günde bu işin bir bölü otuzunu yapar. Elif ise aynı işi tek başına altmış günde yapmış arkadaşlar. O zaman Elif dediğim vatandaş bu işi bir günde ne kadarını yapmış olacak? bir bölü altmışını yapmış olacak. Şimdi devam edelim arkadaşlar. İkisi birlikte bir günde bu işin ne kadarını bitirebilir diye sormuşlar. Şimdi bakın bu tek başına bir bölü otuzluk katkı sağladı. Bu da tek başına bir bölü altmışlık katkı sağladı. O zaman ikisini toplarsam neyi bulacağım arkadaşlar? Bir günde yapmış oldukları işi bulmuş olacağım. Yani bir bölü otuz artı bir bölü altmış. Şimdi bunların paydasını eşleyelim. Bakın iki ile genişletiyorum. Bunu da bir ile genişletiyorum. iki çarpı bir, iki artı bir bölü altmış. Yani ne yapacak arkadaşlar? üç bölü altmış. Yani sadeleştirirsek bir bölü yirmi olmuş olacak. Yani işin mantığı şu. Aslında bunlar yirmi birimlik bir işin bir birimini beraber bitirmiş olacaklar. Bunu da söyleyelim. Hatta burada şu detaya dikkat edelim arkadaşlar. Bakın bu adam otuz günde, bu adam da altmış günde yapıyorsa beraber çalıştıklarının işi kesinlikle otuz günden daha kısa sürede yapmalılar. Neden? Zaten bu vatandaş tek başına otuz günde yapabiliyorsa yardımcı bir destek geldiği zaman işin bitme süresi ne yapacak? Kısalacak. Bu mantıkla da düşünebilirsiniz arkadaşlar. Olayın özü bu. Hatta isterseniz bunun için size ikinci farklı bir çözüm yöntemi de gösterebiliriz. O da şu olabilir arkadaşlar. Sonuçta bunlar yaptıkları iş aynı iş. Birisi otuz günde, diğeri altmış günde bitiriyorsa demek ki bu işi hem otuzun hem de altmışın katı olan bir sayı seçebilirim. Atıyorum buradaki işimiz kaç birim olsun? altmış birim olsun. Şimdi Ayşe bu işi otuz günde yapıyorsa Ayşe bir günde bu işi ne kadar yapar arkadaşlar? iki birimini yapar. Peki Elif bu işi altmış günde yapıyorsa Elif bir günde bu işi ne kadar yapar arkadaşlar? Bir birimini yapar. Peki birlikten kuvvet doğar. İkisi bir gün beraber çalışırsa toplam kaç birimlik iş yapacaklar? üç birimlik iş yapacaklar. Peki ikisi birlikte bir günde işin kaçta kaçını bitirir? Bütün işin ne olacak arkadaşlar? altmış. Biten işin ne olacak? üç. Yani üç bölü altmıştan cevabınız bir bölü yirmi olmuş olacak. Hangi mantığı isterseniz onu kullanabilirsiniz. Keyfinize kalmış. Evet, devam edelim. Bir halıyı Ayşe tek başına altı günde, Semra tek başına dokuz günde dokuyabiliyor. Bakın arkadaşlar, referans alacağınız birim ne olacak? Gün olacak. Şimdi Ayşe tek başına altı günde yapıyorsa Ayşe bir günde bu işin ne kadarını yapar? Bakın Ayşe denen vatandaş bir günde bu işin bir bölü altısını yaptı. Bir de Semra denen bir vatandaşımız var. Semra da bu işi dokuz günde yaparsa bir günde bu işin ne kadarını yapmış olacak? bir bölü dokuzunu arkadaşlar. İkisi birlikte üç gün çalışacakmış. Önce totalde bunları bir gün beraber çalıştıralım. Bakın bir günde yaptıkları işi bulmaya çalışalım. Yani bir bölü altı artı bir bölü dokuz.
Bakın bunu üç ile çarpıyorum. Bunu da iki ile çarpıyorum. Ne çıkacak sonucum? üç. iki de buradan gelecek. beş bölü on sekiz olacak. Peki biz bunları beraber kaç gün çalıştıracağız? üç gün. O zaman bu vatandaşlar üç günde yaptığı işi bulmak için üç çarpı beş bölü on sekiz diyoruz arkadaşlar. Gizli birimiz var. on beş bölü on sekiz. Yani cevabınız beş bölü altı olacak arkadaşlar. Bu sizin için bir çözüm yöntemi. İkinci bir çözüm yöntemi olarak da kendinize yine ortak bir iş seçip soruyu çözebilirsiniz arkadaşlar. İsterseniz o metoda geçebiliriz. Nedir metodumuz? Yapılan iş değişmediği için kendimize ortak bir iş seçebiliriz. Yani seçeceğimiz iş altı ve dokuzun katı olacak bir iş olabilir. Atıyorum arkadaşlar, buradaki işiniz kaç birim olsun? on sekiz birim olmuş olsun. Şimdi Ayşe tek başına altı günde yaparsa Ayşe denen vatandaş bir günde bu işin ne kadar yapmış olacak? üç birimini yapmış olacak. Peki Semra dokuz günde yapıyorsa Semra denen vatandaş bir günde bu işin ne kadarını yapacak? iki birimini yapacak arkadaşlar. Peki bunlar beraber çalışırlarsa bir günde totalde ne kadar iş yapacak? Bakın bir günde yaptıkları iş beş birim oldu. Peki bunlar kaç gün beraber çalışmış? üç gün. Peki çalıştıralım üç gün beraber. üç çarpı beşten on beş birim oldu arkadaşlar. Peki totalde yaptığım toplam iş kaç birimdi? on sekiz birim. Peki benim biten işim ne kadar? on beş birim. Birimleri sadeleştirdik. on beş bölü on sekizden yine cevabınızı beş bölü altı bulabilirsiniz arkadaşlar. Mantığımız bu şekilde, bilginiz olsun. Evet. Şimdi soru stillerini birazcık değiştirelim. Birazcık daha zorlaştıralım. Evet. Yine dediğim gibi farklı farklı yollardan çözebiliyoruz. Bir işi A işçisi otuz günde. Bakın referans alacağım birim ne olacak? Gün olacak. Eğer A işçisi bu işi otuz günde yaparsa A işçisi bir günde bu işin ne kadarını yapmış olacak arkadaşım? bir bölü otuzunu. B işçisi on beş günde yaparsa B bir günde bu işin ne kadarını yapmış olacak? Bakın toplam işi on beş günde bitiriyorsa bir günde bir bölü on beşini. C de bir günde bakın toplam iş beş günde bittiği için bir bölü beşini bitirmiş olacak. Bu işte A işçisini kaç gün çalıştırıyorum? beş gün. Bakın çalıştıralım A'yı beş gün. beş çarpı bir bölü otuz artı B işçisini otuz üç gün çalıştırıyorum arkadaşım. üç çarpı bir bölü on beş artı C işçisini de bir gün çalıştırıyorum. bir çarpı bir bölü beş olacak. Düzenleyelim. Bakın buradan ne gelecek? beş bölü otuz artı üç bölü on beş artı bir bölü beş. Arkadaşlar bu işlemi yaptıktan sonra direkt payda işlemeye gitmeyelim. Önce sadeleşebilen durumları sadeleştirmeye çalışalım. Bakın beş bölü otuz, bir bölü altı artı üç bölü on beş, bir bölü beş artı bir bölü beş. Hatta bunu şöyle yazabilirsiniz. bir bölü altı artı iki bölü beş. İstersen bundan sonra payda eşitleyebilirim. Bunu beş ile, bunu da altı ile genişletebilirim. Yapalım işlemlerimizi. beş kere bir, beş olacak. altı kere iki on iki bölü otuz. Yani ne olmuş oldu? on yedi bölü otuz. İşin esprisi şu arkadaşlar. Eğer işim otuz birimse otuz birimlik işi ne kadar halletmiş oldum? on yedi birimini halletmiş oldum. Yani cevabım Bursa olacak bilginize. Olayın özü bu şekilde. Yine dediğim gibi bakın A işçisi otuz, B işçisi on beş ve C işçisi beş günde yaptığı için kendinize otuz beş ve şuradaki on beşin katı olabilecek bir iş seçip yine soruyu çözebilirsiniz. İsterseniz olaya bir de o açıdan bakabiliriz. Şimdi kendime bir iş belirleyeyim arkadaşım. İşim ne olsun buradaki? otuz birim olmuş olsun. Şimdi A işçisi bu işi otuz günde yaparsa A'nın bir günde yaptığı iş ne olacak arkadaşım? bir birim olacak. Devam ediyorum. B işçisi on beş günde yaparsa B işçisi bir günde kaç birim iş yapacak? iki birim. C işçisi bu işi beş günde yaparsa bir günde altı birim iş yapmış oldu. Peki ben bu işte A işçisini kaç gün çalıştırdım? beş gün çalıştırdım. Eğer bu adam beş gün çalışırsa yaptığı iş ne olacak? beş birim olacak. Peki B işçisini üç gün çalıştırırsam üç gün çalıştırdım. Kaç birim iş yaptım? altı birim. Devam ediyorum. C işçisini de bir gün çalıştıracağım. Bakın bu vatandaş da bir gün çalışırsa yaptığı iş ne olacak? C işçisini bir gün çalıştıracağız. O da altı birimlik iş yapmış olacak. Bakın toplayalım. altı altı da on iki, beş daha on yedi. Yalnız bu işin biten kısmı on yedi birimlik işi bitirdim. Totaldeki işim ne kadardı? otuz birim. O zaman bu işin biten kısmı ne olacak arkadaşım? on yedi bölü otuz. Bu da sana ikinci yol. İster bu yolu kullanırsın, ister bu yolu kullanırsın. Sana kalmış bir şey. Evet. Olay bu şekilde arkadaşlar.